Aa, Emre ne yapıyorsun oğlum? Aklını kaçırdın sen.
Kaçırdım anne, aklımı kaçırdım. Boş yatağa bakmaktan aklımı kaçırdım iyice. Anne. Oğlum bu evde, burada benim yanımda doğacak, tamam mı?
Tamam oğlum. Daha doğuma çok var. Bak Aslı Hanım şu kapının eşiğine burnunu sürtüp gelecek.
Ya ne işi, ne burnu, ne diyorsun anne sen? Ya burnunu sürten birisi varsa o da benim, farkında değil misin?
Ya oğlum senin iyice aklın oynadı ha.
Oynadı anne, oynadı ya. Ya pişman oldum anne, pişman oldum diyorum, pişman oldum, niye anlamıyorsun?
Asıl ben pişman oldum. O kızı bu eve getirdiğim için, oğlumun başına bu dertleri açtığım için ben pişman oldum Allah'ım.
Anne, ben oğlumu istiyorum. Aslı'yı karnında bu evde benim oğlumla sen gönderdin, sen geri getireceksin anne. Tamam mı?
Çok beklersin sen. Oğlum, eğer karını bu evde görmek istiyorsan sabırlı olacaksın, tamam mı?
Sabır, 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 ne sabrı, ne sabrı? Bana bak anne, beni dinle. Sen beni bu evde görmek istiyorsan bana Aslı'yı getirirsin. Eğer yarın geceye kadar Aslı bu eve geri gelmezse bir daha beni göremezsin.
Oğlum, Emre nereye gidiyorsun? Emre, ah kalbim! Ah, ah kalbim! Ah!
Vay kardeşim benim. Hayırlı olsun.
Sağ ol kardeşim. Hepimize hayırlı olsun.
Helal olsun be. Bugünleri de görecektik Şinasi ya.
Dur oğlum, daha bir şey gördüğümüz yok. Göreceğiz ama. Devran nasıl değişirmiş. Sen nasılsın?
Bende durum sabit. Şahika'nın ekseninde dönen şu koskoca dünyada nokta kadar değeri olmayan bir cihan canlısı.
Oğlum sen de iyice kedere bağladın ha.
Yaralandık oğlum, kolay değil. Kimse izini taşıdığı kadınları unutamaz.
Hoş geldin kardeşim.
Eyvallah. Vücudumda iki tane kadının izini taşıyorum ben Şinasi. Birincisi göbek bağı. Anamın izi. Diğeri de Şahika'nın.
Bu da Neriman'ın.
Defne'yi kıskandım. Dinle. Ne hissediyorsam onlara anlatacağım. Ne eksik ne fazla. Kalbim ne söylüyorsa onları duyacaksın. Senden öncesi varsa unuttum. Senden sonrası da umurumda bile değil. Benim bildiğim tek bir şey var. O da sen benim hayatıma bir mucize gibi girdin. Defne'yi duyduğumda hırçınlığım, öfkem, vazgeçtiğimden değil senden asla vazgeçemeyeceğimi anladığımdandı.
Ben sana ellerimizi hiç bırakmayalım dedim.
Ellerini bırakmak şöyle dursun. Ben sensiz nefes alamam Macit. Sana neden bu kadar direndiğimi anla. Anla artık aşkından nasıl korktuğumu. Sen gidersen hayat çekilir benden. Bana bu aşkı sen verdin. Lütfen geri alma, lütfen. Korkularımı haklı çıkarma. Ne olur.
Başka?
Başka?
Bir sevgilinin kurabileceği en uzun cümleyi unuttun.
En uzun cümle.
Dur sana yardımcı olayım.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum. Eğer aşk buysa ben ona inandım Neriman.
Ben de.
Titriyorsun. Üşüyor musun aşk?
Aşk?
Evet aşk. Senin adın aşk.
Efendim Fahriye.
Of Fahriye of. Yaktın beni.
Ah Macit'le barıştın mı?
Evet.
Ay nihayet Neriman, çok sevindim gerçekten. İyi o zaman ben daha fazla rahatsız etmeyeyim sizi. Barışın Neriman ya, barışın tabii.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim. Hadi gidelim.
Nereye?
Eksik yaşanmış bir şey kalsın istemiyorum Neriman. Hadi gel benimle.
Nereye?
Eksik kalan bir şeyler tamamlayacağız.